Bir Yıldız Doğuyor'dan herkese merhaba sevgili seyirciler. Galatasaray Spor Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Tek Bilek, Tek Yürek kampanyasını bugün Galatasaray Florya Metin Oktay tesislerinde Galatasaray Futbol Akademisi ile birlikte yaşayacağız. Kampanyaya onların da çok yoğun bir desteği var. Şimdi programımızda Tek Bilek, Tek Yürek olmanın detaylarını sizlerle paylaşacağız. Değerli izleyiciler, U17 takımımızın önemli oyuncularından Gökay Güney ile birlikteyiz. Gökay da koluna bilekliğini taktı. Sarı kırmızı renklere sevdasını bu vesileyle anlatmış oluyor. Gerçekten çok yakışmış Gökay. Bunu takmaktan eminim çok gurur duyuyorsundur.
Tabii ki de, tabii ki de. Ben bunu sadece buraya geldiğim zaman değil, evde olsun, dışarıda olsun, okulda olsun gururla taşıyorum bileğimde.
Her zaman.
Kesinlikle. Tabii Galatasaraylı arkadaşlarıma da, oyuncular arkadaşlarıma da var zaten bileklik çoğunda. Okulda da arkadaşlarıma hep veriyorum, kendim alıp veriyorum, öneriyorum.
Sen galiba storelardan alıp alıp arkadaşlarına hediye ediyorsun.
Aynen, aynen, aynen.
Ben bunu duydum bir yerden.
Aynen. İlk önce ailem tabii aldı benden. Ondan sonra okulda okul müdürü falan. Yani çok kesinlikle çok yani çok güzel bir kampanya ve herkesin buna destek olduğunu da biliyorum, olacağını da biliyorum.
Kolundan çıkarıp alıyorlar galiba.
Güzel bir kampanya gerçekten.
Samet, nasıl buldun kampanyayı? Bileklik de görebilir miyim bilekliği?
Bileklik burada abi. Kampanya güzel.
Mükemmel olmuş.
Çok iyi oldu abi. Öyle. <laughs>
Nasıl buluyorsun kampanyayı? Hep birliktesiniz şu anda.
Ya biz zaten bir aileyiz. Her zaman burada beraberiz. Ya bunu da devam ettirmeye çalışacağız.
Bu ailenin de herhalde en önemli detaylarından biri bu bileklik olsa gerek.
Evet yani hep birlikte tek bilek tek yürek yani.
Nasıl buldun kampanyayı? Bileklikleri beğendin mi?
Abi gerçekten ya kenetlenmemiz için çok iyi bir.
Vesile değil mi?
Aynen öyle oldu abi yani. Tamamen gerçek.
Bazen böyle sıçramalar yaşamak gerekiyor. Böyle kıvılcımlar gerekiyor sanırım.
Aynen abi. Ya futbol bu abi. Çöküşler de olacak, çıkışlar da olacak. Bu bizim çıkışımızın bir göstergesidir. İnşallah bu çıkışın devamı da olur. Galatasaray tekrar ayaklanır. Gerçekten güzel bir kampanya abi.
Helal olsun.
Sevgili seyirciler, U16 takımımızın kaptanı Recep Gül'le birlikteyiz. Aynı zamanda Ozan Kabak da bizlerle birlikte. Yine kardeşimiz de bizlerle birlikte. Kampanyada mükemmel görüntüler verdiniz.
Aynen.
Fotoğraflar şahane. Bunu kabul etmek gerekir. Bileklikler elinize bence mükemmel durdu.
Çok iyi oldu abi bileklik. Bileklikleri zaten bilekliği alacaktık da almaya gerek kalmadı abi <laughs> öyle.
Kampanyayı nasıl yorumluyorsun Recep? Hayır, para verip de alman lazım.
<laughs>
Şu an bu da fotoğraf için dağıtıldı bu.
Ya
Sizde kalacak tamam ama belki bir 10 milyon verip Alman kulübüne destek vermen gerekiyor bence.
öğrenci abi. <laughs> Aynen öyle abi zaten. Zaten tabii hem taraftarız hem kulübün oyuncusuyuz abi.
Sen de bir taraftarsın çünkü.
Alacağız yani kulübümüze destek. Bu ilk adım olsun çıkışımız için abi.
Ben gittim GS Store'a. Kaç tane aldım? 6 tane aldım Recep.
60 lira.
Anneme, kız kardeşime, kız arkadaşıma, yakınlarıma dağıttım. Ben de kulübün çalışanıyım.
Biz de öyle senin gibi yapmayı planlıyoruz abi. Yapacağız da.
Hadi bakalım.
Kulübümüzün ilk adımı bu olsun çıkışımız için.
Takımımızın ve milli takımımızın aynı zamanda inanılmaz futbolcularından bir tanesi Ozan'la birlikteyiz. Seni izlediğim zaman gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. Senin gibi oyuncuyu anlattığım zaman başarıların devamını diliyorum. Bileklikler de mükemmel olmuş. Nasıl yorumluyorsun kampanyayı? Camiamız taraftarıyla birlikte yine bütünlendi.
Evet abi, zaten biz saha içinde de destek olmaya devam ediyoruz. Ama saha dışında da bu bileklikleri alarak kulübümüze destek olacağız. İnşallah herkes alır bu bileklikleri. Bir nebze de olsa destek olur kulübe.
Hadi bakalım Ozan, başarılar. Gel kardeşim. Sende de mükemmel durdu ha. Göster bakalım. Elini kalbine koy.
Gösterelim abi.
Metin Oktay selamı. Metin Oktay duruşu. Dik dur.
Serbay abi. Şimdi bu bileklikler gerçekten çok güzel. Tüm hepimize çok da güzel durdu. Biz bu kulübün sporcularıyız. Ben kaleciyim, Recep Solçık. Hepimiz kulübe saha içinde ve saha dışında destek oluyoruz. Sadece kendimizi almakla kalmayacağız. Arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, herkese de aldırıp kulübe en iyi şekilde destek olmaya çalışacağız.
Sevgili seyirciler, Galatasaray Futbol Akademisi'nin en alt grubunun bir üstü U10'la birlikteyiz. U10 takımımızın kaptanı Eren Paşahan bizlerle birlikte. Eren, nasıl gidiyor kampanya? Mükemmel görüntüler verdiniz. Fotoğraflar şahane.
Evet. Serbay abi, şimdi kampanyalar güzel. Takımımıza destek olmaya devam edeceğiz. Herkes, bütün Galatasaraylıların almasını tavsiye ederim.
Helal olsun sana.
Takıma destek.
Bravo. Taraftar demek bu demek.
Tek bilek, tek yürek.
Gel buraya Yunus. Yunus mu Yusuf mu? Yusuf. Dur, dur, dur. Sakin olun Yusuf. Sevgili seyirciler, Galatasaray'ın efsane futbolcularından Hasan Şaşınoğlu, Yusuf'la birlikteyiz. Yusuf, bakabilir miyim bilekliğe? Güzel durmuş ha bileklik.
Güzel, çok güzel.
Sarı kırmızı.
Evet, tek asla çıkarmam.
Çıkarmayacaksın değil mi kolundan hiç? Asla çıkarma.
Asla çıkarmam.
Slogan?
Tek bilek, tek yürek, en büyük Galatasaray.
Bravo sana.
Altyapımızın en kalender, en sevdiğim nacizane hocalarımdan bir tanesi Taner Alpak'la birlikteyiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. O sizin güzelliğiniz.
Hocam bir kez daha söyleyeyim, seninle paylaştığım Beylerbeyi maçında inanılmaz bir takım, inanılmaz işlere imza atan, beraber oynayan, beraber giden gelen, artık futbolun detaylarında ne söylemek gerekiyorsa onu sahaya koyan bir takım vardı. Bu kampanya gibi, adı gibi tek bilek, tek yürek oynayan bir takım vardı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Ya kolay değil tabii böyle bir takımı yaratmak, meydana getirmek ama bu her şeyden önce yani öncelikle ben sizin bu güzel sözlerinize, latife sözlerinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eğer bunu hak ediyorsak ne mutlu bize. Ya biz burada her şeyden önce tabii bu Galatasaraylılık ruhunu, Galatasaraylı'nın nasıl olması gerektiğini, bunları biz çocuklarımıza öğretiyoruz. Onun haricinde kendilerinin de tabii büyük iş kendilerine düşüyor. Burada esas aslan payı kendilerinin. Çünkü niye? Çok güzel bir arkadaşlıkları var. Çok seviyorlar birbirlerini. Bunlar da böyle olunca bunun tamamlayan en büyük unsurlardan bir tanesi arkadaşlık zaten. Bu başarıyı getiren. Ama daha tabii çok yolumuz var. Çok yolumuz var.
Tabii ki hocam. Hocam şunu da sormak istiyorum. Tek Bilek Tek Yürek kampanyası.
Evet.
Sizler desteğinizi veriyorsunuz. Bu kampanyayı nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Güzel bir kampanya. Yani böyle herkesi birbirine kenetleyen, kesinlikle, kesinlikle hepimiz kesinlikle.
Destek olmak önemli değil mi hocam? Yani taraftarların en yegane görevlerinden bir tanesi destek olmak.
Ya Galatasaray taraftarı zaten işini bilir abi. Galatasaray taraftarı her zaman, biz de taraftardık, biz de şeydik. Yani biz Galatasaray taraftarı her zaman desteğini sürdürür, her şeyini yapar.
Sevgili seyirciler, şimdi ise Gökhan Çıray ile birlikteyiz. Gökhan da kampanyaya destek veren futbolcularımızdan bir tanesi. Gerçekten çok yankı uyandırdı. Taraftarımızın çok yoğun bir desteği oldu. Sanırım taraftarlığın en asli görevlerinden bir tanesi de bu desteği vermek değil mi Gökhan?
Evet abi, yani nasıl diyeyim şimdi, bu zor günde Galatasaray'ın hani bütün taraftarların Galatasaray'ın yanında hani olması bence gerçekten çok güzel bir şey. Hani ben kendi arkadaşlarıma da söylüyorum. Alan var hatta, ben kendi kuzenime gittim hem ona hem kendime aldım yani. Bu şekilde katkı biz yaptık.
Kimi taraftar bir tane, kimi taraftar 10 tane. Önemli değil.
Aynen abi. Yani tabii ki abi, hani ben geçen yani store'a gittim, forma aldım. Yanımdaki abi 20 tane aldı.
Herkesin bütçesine göre, ekonomisine göre.
Tabii ki abi.
Altyapı takımlarımız da bu desteği veriyorlar.
Evet. Çoğu veriyor yani.
Sen nasıl buldun kampanyayı kardeşim?
Abi yani çok güzel bir kampanya. Yani aynen.
Altyapı takımları şu an bir arada. En alt gruptan en üst grubuna kadar tek bilek, tek yürek olmanın en önemli örneğini şu anda gösteriyorsunuz. Bu organizasyonu, birlik beraberliği nasıl yorumlarsın?
Abi yani güzel bir şey işte herkesin bir arada olması. Arkadaş yani kardeş gör yani bakıldığı zaman güzel bir şey. Yani herkes bir arada birbiriyle muhabbet ediyor, konuşuyor işte. Şey yapması.
Taraftarımızın bütünleşmesini nasıl yorumluyorsun? Binlerce, yüz binlerce taraftarımız şu anda o bilekliği takıyor.
Aynen abi. Yani güzel bir şey abi Galatasaray adına da. Yani çok büyük bir şey. Yani bunu düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Güzel değil mi? Beğendin mi?
Çok beğendim abi ya.
Nasıl durdu? Kolunda bence güzel durdu aynı zamanda.
Yani abi o tartışılabilir.
<laughs> Güzel güzel, merak etme.
<laughs>
Kampanyayı nasıl yorumluyorsun?
Abi kampanya bence gayet hani iyi abi. İyi bir şey oldu abi. Aynen.
Sinerji yarattı.
Aynen abi. İyi bir sinerji yarattı. Taraftarlarımız da abi aldı. Bize de şimdi hediye ettiler. Güzel oldu abi.
Bakabilir miyim bilekliğine?
Şöyle göstereyim abi.
Mükemmel olmuş ama.
Abi
Ben onu biraz daha farklı taktım Mustafa. Göstereyim sana. Şunu yani bir tanesini sarıyı kırmızıya, kırmızıyı sarıya taktım. Asıl takma şekli böyle gösteriliyor. Sen de istersen böyle tak bundan sonra. Güzel mi, beğendin mi?
beğendim abi, camiamız hayırlı olsun.
Kampanyayı nasıl buldun?
Çok iyi abi, herkesi davet ediyorum abi.
Daha çok kısa bir zaman olmasına rağmen inanılmaz rakamlara ulaşıldı.
Bayağı katkı oldu. Daha çok yardım olması lazım çünkü Galatasaray büyük bir camia. Hep destek çıkmalıyız, hep arkasında olmalıyız.
Orada kim var röportaj yapacağımız, sen seç.
Dertli var abi, dertli.
Dertli. Oğuzhan Dertli. Tek Bilek, Tek Yürek kampanyasının nasıl sonuçlar verdiğini Çetin Turan'la konuşacağız. Taraftarımızın mükemmel bir ilgisi var. Sen de çevrende eminim Çetin, bileklikleri her daim taraftarımızda görüyorsun. Sen de kullananlardan bir tanesisin. Bu kampanyaya taraftarımızın desteğini nasıl buluyorsun?
Yani olumlu, güzel. Şöyle söyleyeyim, hem insanların hem bir nasıl da olduklarını hani bir evet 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 evet.
Taraftar olmanın bir göstergesi değil mi?
Hem onun simgesi hem tek yürek tek bilek işte. Takımın ben aileme aldım.
Sen aileni aldın mı?
Evet.
Helal olsun. İzmir'e gönderdin mi?
Gönderdim. Evet.
Sevinmişlerdir muhakkak.
Sevindiler. Teşekkür ettiler hatta gönderdiğim için.
Her taraftarı bilekliği almaya davet ediyoruz.
Aynen. Yani onların da almalarını istiyoruz. Bizim aldığımız gibi onların da almaları bir hem bizi mutlu eder hem kulübümüzü mutlu eder.
Başarılar.
Teşekkürler.
Berkay Kamay yanımızda sevgili seyirciler. Berkay da bileklik takan futbolcularımızdan bir tanesi. Berkay, kampanyayı nasıl değerlendiriyorsun? Altyapı takımlarımızın tamamı şu anda burada. Beraber fotoğraf verecekler.
Evet.
Tek bilek, tek yürek diyecekler.
Evet, bence kampanya güzel oldu. Ben de aldım, aileme de aldım. Herkesin de almasını bekliyoruz.
Dağıtıyor musun böyle çevrene, Galatasaray taraftarlarına dağıtıyor musun?
Valla ben yakın arkadaşlarıma, aileme dağıtıyorum yani.
Saçlar çok iyi ama.
<laughs> Teşekkür ederim.
Saçlarının sırrını neye borçlusun?
Ben Trakyalıyım yani. <laughs>
Trakyalısın diye sarı olmasından dolayı.
Evet.
Şeklinin şemalini.
Evet. Öyle yani ne bileyim Trakyalıyım. Belli olsun diye.
Ben de Selanik göçmeniyim.
Evet doğrudur abi.
Peki modellik?
Yok.
Futbolculuk mu?
Sadece futbol. İleride inşallah.
Oğuzhan Dertli yanıma geliyor. Melih Günaydın da yanıma geliyor. Melih Günaydın da yanıma geliyor. Oğuzhan Dertli ile birlikte. Bir tarafıma Melih, bir tarafıma Oğuzhan. Melih'le başlayalım. Beylerbeyi başında Melih, sen de mükemmeldin. Takım halinde inanılmazdınız. Tek bilek, tek yürek olma yolunda bugün çok güzel bir adım attınız. Nasıl yorumlarsın kampanyayı?
Abi kulübümüz için önemli bir kampanya. İnşallah kulübümüz için olumlu işler alır.
Olumlu işler oluyor, merak etme. Yüz binler oldu, milyonlar olacak inşallah.
Aynen, internette, sosyal medyada falan görüyoruz. Hani onurlanıyoruz böyle bu kulübün bir parçası olduğumuz için.
Gurur değil mi?
Aynen abi. Çok önemli bir durum.
Bravo sana, tebrik ederiz. Oğuzhan'la devam edeceğiz. Oğuzhan, sen nasıl yorumluyorsun? Buna değineceğim. Beylerbeyi maçında mükemmeldiniz. Ben kendimden geçtim maçı anlatırken.
Evet abi.
Maçta bu kampanya gibi tek bilek, tek yürektiniz. Bütün halinde oynadınız.
Evet.
Beraber çıktınız, beraber geri geldiniz. Tebrik ederiz. Bugün de yorumlamanı istiyoruz.
Abi ilk önce şeyle başlayalım, Beylerbeyi maçıyla. Takımımız Ali Yavuz'un eksikliğini iyi değerlendirdik. Ali Yavuz arkadaşımızın olmaması bizim zaten bir takım olduğumuzu burada belli Çanakkale maçında gösterdik abi. Ne diyeyim abi, tek kampanya hakkında da çok olumlu gidişatlar çok çok iyi abi.
Kampanyayı nasıl yorumluyorsun?
Ondan sonra sosyal medya, Melih'in dediği gibi sosyal medyada her yerde görüyoruz bu kampanyayı. Biz de destek olmak için kulübümüz bize böyle bir evet evet alacağım abi.
Sen de ailene, annene, babana al istersen.
Bizim kulübümüz de bizim gibi böyle destek olmak için bize bir burada bütün akademiye Allah razı olsun, hepsine bu kampanyadan şey yaptılar.
Çok değerli hocamız Saffet Akyüz'le birlikteyiz. Hocam bilekliği görebilir miyim? Bir şu işareti bir yapalım. Metin Oktay selamını. Kulübümüze destek olma zamanı, birlik beraberlik zamanı. Nasıl yorumluyorsunuz hocam? Neler söylersiniz?
Tabii ki böyle bir birliktelik oluşturmak zor günlerde her takım için gerekli. Biz de Galatasaray ruhunu yansıtmak, bu birlikteliği topluma yaymak ve bunun sonucunda da tekrar iyi bir dönüş, geri dönüşle Galatasaray'ı olması gereken yere taşımak amacıyla bir adım atıldı. Biz de buna destek verdik.
Sevgili seyirciler, Tek Bilek Tek Yürek kampanyası dahilinde altyapıda futbol oynayan kardeşlerimize de bileklikleri şu anda görmüş olduğunuz gibi dağıtılıyor. Emre Kurt yanımızda. Emre kardeşim gel. O da bilekliğini aldı. Sarı kırmızı az sonra bileğine takacak ve tam anlamıyla Galatasaray sevdasını göstermiş olacak. Beğendi mi bileklikleri?
Beğendim abi valla, çok güzel. Galatasaray'ımıza yakışır bir bileklik.
Gerçekten elinde de kolunda da güzel duracağını düşünüyorum.
Aynen abi.
Bir tak da görelim Emre.
Takamıyorum ki abi, takabilsem.
Niye taka? Ben sana yardımcı olurum. Sen tut bunu.
Ola.
Mikrofon tut. Evet.
Acayip yakıştı. Sen devamını getir şimdi. Güzel durdu mu?
Durdu abi, vallahi çok güzel durdu.
Herkesi davet ediyoruz.
Aynen abi, bütün Galatasaray camiasını bu bilekliği almaya davet ediyoruz.
Sevgili kardeşim de burada. O da şimdi bilekliğini takacak. Sen beğendin mi?
Beğendim abi çok.
Hadi tak da görelim bari.
Takıyorum abi şimdi bir saniye.
Hızlı hızlı.
Abi.
Geçen Beylerbeyi maçında mükemmeldiniz.
Aynen abi.
Sen ne yaptın öyle ya? İbrahim, beni mahvettin maçta ha.
Ne yapalım abi?
Çıldırttınız beni resmen. Anlatırken çıldırdım. Kampanyayı nasıl değerlendiriyorsun İbrahim?
İyi abi, her şey çok güzel. Bileklikler de şahane.
Taraftarımızı destek vermeye davet ediyor musun?
Evet abi. Her zaman.
Her Galatasaray taraftarının bence kolunda olması gerekiyor.
Tüm
Artık Galatasaraylılığın bir sembolü gibi adlandırıyoruz.
Aynen abi, artık herkes de zaten Instagram hesaplarında falan herkes de görüyoruz abi. Hep paylaşımlar yapıyorlar. Güzel yani abi. Güzel bir duygu.
Helal olsun sana. Röportajlarımız devam edecek. Gel buraya kardeşim. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Takımımızın başarılı sporcularından. Kardeşim niye takamadın?
Bilmiyorum abi vallahi.
Sen kuvvetli adamsın.
Takacağım abi de beceremedim galiba.
Erkan Ültanır hocamızla birlikteyiz. Hocam, bu görüntüyü gördüğümüz zaman gerçekten gururumuz okşanıyor.
Evet.
Galatasaray Kulübü'nün bir ferdi olarak çalışmaktan dolayı onur duyuyoruz, kıvanç duyuyoruz. Bu kampanya zaten bir şey söylemeye gerek yok aslında ama tek bilek, tek yürek, birlik beraberlik mesajı veriyoruz. Zor günlerde taraftarımızın camiamızla bütünleştiğinin görüntüsünü şu anda herkese, kamuoyuna sunmuş oluyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz bu kampanyayı?
Kesinlikle katılıyorum. En ufağımızdan en büyüğümüze kadar. Büyük camiamızın tüm taraftarları adına bu kampanyaya destek vermelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz kulüp adına. Geleceğimiz burada. Umarım bu birliktelik inşallah önümüzdeki senelerde de büyük başarılarla bezenir. Hepimiz mutlu oluruz.
Mükemmel noktalara ulaştık. Yüz binlerle belirtiliyor kampanyanın ulaştığı nokta. Sen nasıl değerlendiriyorsunuz tek bilek tek yürek olmayı?
Abi biz de nasıl destek olduk kulübümüze? Siirt'te futbol okulu açarak açtık. Siirt'te futbol okulu açarak destek olduk ve Siirt'teki futbol okulundaki bütün öğrencilere dağıttık ve onların resimlerini çekip işte desteğimizi gösterdik.
Dağıttınız mı? Helal olsun.
Elimizden geldiğince kulübümüze destek olmaya çalışıyoruz. Hem maddi hem manevi.
Aliş, Siirt'te Galatasaray popülasyonu ne düzeyde?
Çok Siirt halkının %80'i zaten %80'i falan Galatasaray.
Çok iyi rakam, mükemmel rakam.
Zaten Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinin %80'i falan Galatasaraylı olduğu için biz de doğuştan Galatasaraylıyız. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. İnşallah bu Aynen, inşallah bu kötü günlerden hep beraber çıkacağız ve Galatasaray'ı en iyi noktaya taşıyacağız.
Helal olsun, kampanyaya desteğe devam.
Bu çok fena bir bileklik.
Göster, göster. Mükemmel bileklik değil mi?
Aynen.
Yakışmış ama kaleci.
Yani.
Golleri kurtaracak mı bu bileklikle?
O bugün bir kurtarış yapmışım, çok iyi ya.
Vay. Bileklik kolunda mıydı?
90'dan toplar çıkarıyorum, çok iyi.
90'dan çıkardın. Senin 90'a boyun yetmez ki.
Aynen ya. Eren neredesin Eren? Eren.
Senin 90'a boyun yetmez.
Bak, bak sorun. Bak.
Doğru mu söylüyor Eren?
Şutlar atıyoruz ama işte kurtarıyor kalede Muslera gibi adam.
Muslera gibisin. Helal olsun sana. Senin boyun yetiyor mu kaleye?
Oo. Kalenin iki katı.
O zaman bu bileklikle, sağ elinle daha çok kurtarış yapacaksın.
Aynen.
Efe, sen bugün nasıl yorumluyorsun?
Bugün iyi işte.
Yakıştı mı?
Yakıştı.
Biraz büyük gelmiş ama. Onu sık sık biraz daha sık.
Biraz. Tamam.
Bilekleri ince olunca. Galatasaray Futbol Akademisi kız takımı ile birlikteyiz. Genç futbolcularımız kadın futbolunun mihenk taşları olacaklar. Bundan sonra onlar konuşulacak. Nasıl kampanya? Yakıştı bileklikler görüyoruz.
Teşekkür ederiz. Yani kulübe destek için destek amaçlı almayı düşünüyorduk. Kulüp de bize de attı.
Ama yine al sen bir tane.
Yine alacağız zaten tişörtlerden falan. Alacağız yine yani destek amaçlı alacağız.
Başarılar, başarılar.
Teşekkür ederim.
Güzellik. Sen neler söylersin?
Bence kulübe çok yararlı bir kampanya. Zaten almıştım bileklik, tişört.
Bravo sana.
Yine bir tane <laughs> daha verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Helal olsun, helal hoş olsun sana ama yakınlara yine teşvik etmeye devam. Taraftarlık bunu gerektirir çünkü.
Tabii ki. Kötü günde her zaman yanında olmalıyız.
Bravo sana. Ceyhun Müderrisoğlu ile birlikteyiz. Sayın hocamız da kampanyaya destek veren antrenörlerimizden bir tanesi. Hocam sizlere görelim. Elini cebine koydun. Bundan sonra eller cepte olmayacak, yürekte olacak.
Tabii ki. Kesinlikle Tek bilek, tek yürek olarak Galatasaray Akademisi olarak da Galatasaray camiasının bir parçası olarak burada bu mesajı verdik. Bundan sonra da nasıl bundan önce beraber olduğumuz gibi bundan sonra da bu beraberliğimiz devam edeceğiz. Birlikte hak ettiğimiz yerde olacağız.
Ünsal Yaşar hocamızla birlikteyiz. O da kampanyaya elinden geldiği kadar layıkıyla destek vermeye çalışıyor. Galiba bilekliklerden GS Store'lara gidip satın da almış hocam. Pek çaktırmıyorsun ama desteği veriyorsun.
Veriyoruz. Tek Bilek Tek Yürek kampanyası adı altında Futbol Akademisi olarak her zaman birleşmesini bilen camiamız. Bugün de bu desteği vermek için buradayız. Biz de hocalar olarak, oyuncularımız olarak, oyuncularımızın velileri olarak hep birlikte bu kampanyaya destek veriyoruz. Taraftarlarımızdan da bu kampanyaya en iyi şekilde destek vermesini bekliyoruz.
Helal olsun hocam.
Teşekkür ederim.